Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, bugün videoyu <laughs> banyodan açıyorum. Neden? Çünkü saçlarıma bir işlem yapacağım. Şimdi şöyle ışıkta göreceksiniz zaten. Saçlarım böyle bir tuhaf bir rengarenk diyebilirim size. Şimdi ben ne yapacağım? İlk öncelikle saçlarımı akıtacağım. Neyle akıtacağım? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu Kala Before'ı akıtacağım. Bu gerçekten şöyle oluyor. Mesela siyahsa saçlarınız, siyah boyaysa kına vesaireyi akıtmıyor. Onu bir söyleyeyim. Mesela siyahsa bütün siyah rengi akıtıyor ve daha önce olan renk kalıyor. Bende de yani tam o sarı geri gelmeyecek tabii ki ama böyle hani ilk böyle sarıya boyarsınız, ondan sonra böyle tuhaf bir turuncu olur ya, büyük bir ihtimalle o renk geri gelecek bende. Ve ben şimdi bunu yapacağım. Cola Before'ı. Bunun her yerde bulabilirsiniz aslında. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama ben şimdi bunu yapacağım. Ondan sonra bütün rengi akıtacağız. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Yani bildiğiniz buralar siyah. Buralar zaten, buralardan fazla bir şey beklemiyorum. Ama buraların akmasını bekliyorum. Çünkü üzerine ondan sonra güzel bir kahverengi yapmayı düşünüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz. İçerisinde iki tane şeyi var. Onu da hemen göstereyim size. Bu Remova olarak geçiyor. Şöyle şöyle hemen göstereyim. Bu Remova'sı. Bunun içine hangisini koyacağız? Bir saniye. Cola Before. Bu A'yı bunun içerisine ekleyeceğiz. Yani bunu bunun içerisine ekleyeceğiz. Bununla da daha sonra saçlarımızı güzel bir şekilde yıkayacağız. Bu bir saat kadar kafanızda durması gerekiyor. Ya da açma durumuna göre ben ona göre bakacağım. Yani bu şekilde saç renginizi akıtabilirsiniz. Şimdi ben hemen ilk öncelikle şunları bir karıştırayım. Bunu makasla kesmem gerekiyor. Şurada bir makasım var. Ve gerçekten bu işe yarıyor. Ben bunu birkaç kez yaptım ve saçları da fazla yıpratmıyor. Onu da söylemem lazım. Çünkü bu bir açıcı değil arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ben de bilmiyorum ama gerçekten Bir saniye, toz olarak düştü oraya. Bu gerçekten yani kafanızdaki mesela kızıl da olsa o kızılı akıtıyor. Bazı mesela üst üste boyadıysanız bunu birkaç kez kullanmanız gerekebilir. Onu da söyleyeyim. Yani bazen hemen etki de etmiyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada bunun önceden böyle bir kapağı vardı kafanıza sürmek için. Artık o kapak yok anladığım kadarıyla. İçerisinden çıkmadı. Her neyse, şimdi biz bunu böyle karıştıracağız. En kötü ihtimal şuradaki kaseme boşaltacağım. O şekilde süreceğim. Çünkü böyle biraz yani birden boşalmasını istemiyorum. Güzelce sürmek istiyorum. Bakalım ne kadar boya akıtacak. Zaten ki aktı yani, görüyorsunuz saç rengimi şu anda. Çok tuhaf bir durum. Önleri hadi neyse de arkaları gerçekten kötü. İçerisinde de kullanım kılavuzu var. Yani evet, şimdi bir yapalım bunu. Şimdi ben bunu bunun içerisine boşaltacağım. Bu arada pijamalarımı giydim. Diğer videoyu şu anda yüklüyorum. Yeni bir video başladım. Evet, böyle bir karışım arkadaşlar. Öf, biraz pis kokuyor, onu da söylemem lazım. Yani pek iç açıcı bir kokusu yok. Evet, bu tamamdır. Böyle hani yumurta kokar ya, biraz onun gibi kokuyor ama neyse, şimdi ben bunu bir güzelce süreyim. Ondan sonra kafamı folyolar mıyım, folyolamaz mıyım onu bilmiyorum şu anda ama bir süreyim, ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda saçlarıma gördüğünüz gibi komple sürdüm. Bayağı verimli. Şimdi saçlarımı folyolayacağım. Biraz şey olması lazım, sıcak olması lazım. Yani saçınız öyle yazıyor. Ondan sonra <laughs> Metehan geldi, gülüyor bana şu anda. Ondan sonra bir saat beklettikten sonra bir daha saçımızı yıkayacağız. Ve son durumuna buradan da kapatayım. Bakacağız ve ben şu anda görüyorum kahverengiye dönüşmeye başladı bile. Bakalım bir saatin sonunda nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bilmiyorum farkı görüyor musunuz? Şu anda akşam oldu, gece oldu. Bu yüzden pek gözükmüyor ama sanıyorum ki görüyorsunuz. Bu yukarılardan zaten şey olmasını beklemedim. Ama çünkü yukarılara fazla şey yapmadım. Daha çok uçlara doğru. Zannediyorum ki gözüküyor. Yarın tabii ki de gündüz gözüyle daha iyi gözükecektir diye umut ediyorum. Şu anda saçlarımı yağladım. Bu şekilde. Yani bence işe yarıyor. Ben bir de fazla bekletmedim. Normalde bir saat bekletmeniz gerekiyor. Ben bilerek fazla bekletmedim çünkü bu sefer o eski sarılar geri dönecekti. Sadece yarım saat tuttum ve yarım saatte sonucu görebiliyorsunuz. Yani kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Saçlarınız, yani benim saçlarıma şu anda bakmayın. Benim saçlarım hallolmuş bir durumda şu anda. Ama saçlarınızı kesinlikle hani saç diplerinizi açıcı vesaire gibi yakmıyor. Sadece kokusu biraz kötü. Ama onun dışında dediğim gibi tavsiye edebilirim. Bunu yaparken sizlerle paylaşmak istedim dediğim gibi. Eğer yapmak isterseniz deneyebilirsiniz. Onun dışında yarın sabah tekrar size sonucu göstereceğim. Gündüz gözüyle. Dediğim gibi şu anda karardı hava. O yüzden ışıkta ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Yani belli oluyor ama gün ışığında tabii ki daha farklı olacaktır. Neyse, durum bundan ibaret yani. Yarın görüşürüz tekrar. Herkese merhabalar yeni bir günden. Evet canlar ciğerler, görüyorsunuz. Dün akşam saçlarımı tam olarak gösterememiştim size. Ne kadar aktığını görüyorsunuz. Bildiğiniz açık kahverengi oldu. Üzerine boya falan atmadım. Olduğu gibi duruyor. Diplerine fazla vurmadım. O yüzden çünkü diplerden korktum biliyorsunuz ki şey olacak diye. O yüzden diplerine fazla değdirmemeye çalıştım. Sadece bu uçlara şey yaptım. Ve bence gayet de güzel aktı boya yani. Akşam da söylediğim gibi ben yarım saat beklettim. Bir saat bekletseydim o eski, yani tam o beyaz sarı tabii ki de geri gelmezdi ama böyle hani ilk boyadığınızda o tuhaf turuncu sarı, böyle pis bir sarı oluyor ya, o sarı geri gelecekti. O yüzden de ne olur ne olmaz boya almıştım. Ama bekleme süresini bence gayet iyi tutturdum. Ve çok da güzel bir renk çıktı ortaya. Yani böyle açık kahverengi diyebilirim. Diplerim şu anda bu şekilde ama benim için hiç önemli değil. Fazla göze battığını düşünmüyorum. O yüzden öyle kalabilir şimdilik. Biraz saçlarım çünkü kendini toparlasın. Ondan sonra Boyarız. Çünkü şey yapacağım. Saçlarımı takacağım ama nasıl saç takacağım? Yine sarışın olacağım. Zaten sizlerle paylaşacağım. O yüzden yani saçlarımı hiçbir şekilde boyamadan yine sarışın olacağım. Nasıl diye soracak olursanız ombre saç yapacağım. Yani buradan doğru yine aşağı doğru komple sarı olacak. Yani saçımda illa bir sarı olması gerekiyor. Bu sarı bende yani bir alışkanlık olduğu için. Bu arada ışık, yani hava da karanlık ama ışık öyle bir geliyor ki kendime korkuyorum şu anda. Bayağı aydınlık duruyorum çünkü. Ayarlayamadım da şu anda onu ama neyse. Yani dediğim gibi eğer denemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Hiçbir şekilde saçlarınızı böyle açıcı kadar yıpratmıyor ki açıcı, o siyahın üzerine açıcı yapsanız bu şekilde bu rengi yine elde edemezsiniz ki eğer ki sarının üzerine böyle açık bir renk yaptıysanız o zaman komple o eski sarınıza bile dönebilirsiniz. Yapmışlığım var çünkü. Yapmadığım şeyi sizlerle kesinlikle paylaşmıyorum. Yaptığım şeyleri sadece paylaşıyorum. Color Before'yi tavsiye edebilirim. Bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Türkiye'de belki olmayabilir, bilmiyorum, emin değilim. Rossmann'a vesaireye sormanız gerekir. Var mı yok mu diye ama yurt dışında var. Amazon'da da var. Yalnız sipariş verirken Amazon'dan eğer alacak olursanız ya da genel olarak Rossmann, Müller, DM her nereden alacak olursanız lütfen gri kutusunu alın. Çünkü mavi kutusu da var onun. Öyle Color Before diye. Mavi kutusu fazla etki etmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Ama gri kutusu bayağı bir etkili. Mavi kutusu bilmiyorum, daha hafif mi kalıyor? Tönuklar için mi daha çok? Ne bilmiyorum ama o akıtmıyor fazla. Onu söyleyebilirim. Ama gri olanı kesinlikle akıtıyor. Ve sonucu da zaten görüyorsunuz. Ben çok memnunum. Böyle olacağını da biliyordum. Ama ben daha hani böyle şey bekliyordum. Daha belki süreyi tam tutturamazsam böyle o çirkin sarı gelirse diye boya almıştım. Boya da hala duruyor. Dursun. İlerleyen zamanlarda diplerimi belki boyarım onunla. Ama şimdi değil. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağı ne düşünüyorsunuz? Yani dediğim gibi bu arada saç kesimimi de görmüş oldunuz. Saçlarımı bu şekilde kestim. Tabii şu anda pek şey değil ama saçlarımı bu şekilde baya baya bir kestim. Yani arkaları falan da öyle. Bütün kırıklarım gitti. Şimdi en büyük şey saçlarımı taktığım zaman olacak. Dediğim gibi onları bekliyorum şu anda. Tekrar saçlarım gelince sizlerle zaten paylaşacağım. Ombre olarak bu sefer ısmarladım. Öbürkleri geri yolladım bu arada.
Hiçbir sıkıntı da yaratmadılar. Şükür. O yüzden onun yerine şimdi başka gelecek. Ve böyle. Siz bana yazıyorsunuz sen yanlış mesleği seçmişsin diye. Evet arkadaşlar, bazen ben de kendi kendime aynı şeyi düşünüyorum. Yani eğer kuaförcülük okusaydım büyük bir ihtimal bayağı bir kuaför, güzel bir kuaför olurdum diye düşünüyorum. Tabii ki başkalarında yapmaya bunu cesaretim yok. Çünkü başkalarının saçını riske edemem tabii ki de. Ama kendi saçımda, yani saç <laughs> benim, yapıyorsam kendime yapıyorum. Kendi kendime kızarım, otururum ama başkasında tabii ki de bunu yapmak istemem. Ben sadece sizlerle bilgilerimi paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu video benden böyle bir video olmuş olsun. Sadece size saçlarımı nasıl akıttığımı gösterdiğim bir video olsun şimdi. Çünkü yeni bir vlog başlatacağım. O yüzden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.